Osmanlı tarihi, Kosova Zaferi'nden Yıldırım Bayezid'in tahta geçişine. Merhaba, bugün Osmanlı tarihinin en kritik dönüm noktalarından birine odaklanıyoruz. I. Murad'ın Kosova Zaferi ve şehadeti sonrası Osmanlı tahtına çıkan Yıldırım Bayezid'in devleti nasıl yönetmeye başladığını ve karşılaştığı zorlukları detaylıca anlatacağız. Hazırsanız tarih sahnesine adım atıyoruz. Kosova Savaşı ve I. Murad'ın şehadeti. 1389 yılında Osmanlı ordusu, Sırp, Bosna ve diğer Balkan müttefiklerinden oluşan bir Haçlı ordusuna karşı Kosova Ovası'nda büyük bir mücadele verdi. Yaklaşık 30 bin kişilik Osmanlı ordusu, düşmanı ağır bir yenilgiye uğratarak Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Ancak zaferin hemen ardından savaş meydanında Sırp bir asker, I. Murad'a suikast düzenledi. Murat şehit oldu. Bu olay Osmanlı tarihinde hem büyük bir zafer hem de trajik bir kayıp olarak yer aldı. Ancak Osmanlı tahtı boş kalmadı. Zaferden hemen sonra orada bulunan devlet adamları ve komutanlar hızlıca bir karar alarak I. Murad'ın oğlu Bayezid'i tahta çıkardı. Yıldırım Bayezid dönemi başlıyor. Bayezid'in hızlıca tahta geçmesi Osmanlı Devleti'nin istikrarını korumasını sağladı. Babasının ölümü gibi kritik bir durumda gösterdiği kararlılık ve liderlik ona Yıldırım unvanını kazandırdı. Peki, Yıldırım Bayezid'in ilk hedefleri neydi? Anadolu'da birliği sağlama çabası. Osmanlı Devleti, Balkanlarda kazandığı zaferlerle genişlerken, Anadolu'daki Türk beylikleri arasında bir birlik hala tam olarak sağlanmamıştı. Bayezid, Osmanlı topraklarını genişletmek ve Anadolu'daki Türk birliğini sağlamak için harekete geçti. Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Germiyanoğulları beylikleri. Bu beylikler ya doğrudan Osmanlı'ya katıldı ya da Bayezid'in güçlü diplomasisi sayesinde Osmanlı'nın egemenliği altına girdi. Kadı Burhaneddin Devleti. Anadolu'da en büyük rakiplerden biri olan bu devlete karşı Bayezid başarılı seferler düzenledi ve Kadı Burhaneddin Devleti'nin topraklarının büyük bir kısmını Osmanlı'ya kattı. Bu hamleler Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki hakimiyetini güçlendirdi ve Bayezid'in liderlik yeteneğini gösterdi. İstanbul'un ilk kuşatması. Bayezid'in bir diğer hedefi ise Bizans İmparatorluğu idi. İstanbul, Osmanlı topraklarının ortasında bir ada gibi duruyordu ve Osmanlı'nın büyümesi için bu şehrin ele geçirilmesi gerekiyordu. 1391 yılında Yıldırım Bayezid İstanbul'u kuşattı. Ancak kuşatma uzun sürdü ve Bizans İmparatoru batıdan yardım istemek zorunda kaldı. Bayezid, kuşatmayı kaldırmak yerine Bizans'ı zayıflatmaya yönelik stratejiler geliştirdi ve Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdi. Niğbolu Savaşı ve Avrupa'ya gözdağı. 1396 yılında Yıldırım Bayezid, Haçlı ordularına karşı Niğbolu Savaşı'nda büyük bir zafer kazandı.
Bu zafer, Osmanlı'nın sadece Balkanlarda değil, tüm Avrupa'da büyük bir tehdit olarak görülmesine neden oldu. Niğbolu, Bayezid'in gücünü perçinledi ve Avrupa'daki Osmanlı ilerleyişinin devam edeceğinin sinyallerini verdi. Bayezid döneminde yönetim ve reformlar. Bayezid sadece savaşlarla değil, devleti kurumsallaştıran reformlarla da dikkat çekti. Anadolu Beylerbeyliği'nin kuruluşu. Osmanlı topraklarının daha iyi yönetilmesi için bu beylerbeylik kuruldu. Timar sisteminin yaygınlaşması. Toprakların verimli kullanımı sağlandı ve ordunun finansmanı güçlendirildi. İmar faaliyetleri. Anadolu ve Balkanlarda birçok cami, medrese ve kervansaray inşa edildi. Yeni tehdit. Timur ve Ankara Savaşı'na giden yol. Bayezid'in gücü artarken doğuda yeni bir tehdit belirdi. Timur. Timur kısa sürede Orta Asya ve İran'da büyük bir imparatorluk kurmuştu ve Osmanlı topraklarına göz dikmişti. İki büyük liderin karşı karşıya gelmesi kaçınılmazdı. Kosova Savaşı, 1389. Şehit olan bir babaya zafer kazandıran evlat. Kosova Savaşı, yalnızca Osmanlı'nın değil, tüm Balkanların tarihini değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bu savaşta Yıldırım Bayezid henüz bir şehzade olarak babası II. Murad'ın yanında Osmanlı ordusunun sağ kanadına komuta etti. Savaş meydanındaki cesareti ve liderlik yeteneği onun gelecekteki büyük zaferlerinin habercisiydi. Osmanlı ordusu, Sırpların önderliğindeki Haçlı güçlerini büyük bir disiplinle bozguna uğratırken Bayezid savaş meydanında bir yıldırım gibi parlıyordu. Babası 3. Murad'ın şehit edilmesinden sonra Osmanlı tahtına Bayezid'in çıkarılması hiç tereddüt edilmeden kararlaştırıldı. Bu zafer Osmanlı'yı Balkanların tartışmasız gücü haline getirdi ve Bayezid'in ilerleyen yıllarda sergileyeceği muazzam başarıların zeminini hazırladı. İstanbul Kuşatması 1392. Fatih'in yolunu açan ilk adım. Yıldırım Bayezid'in en büyük hedeflerinden biri, Osmanlı topraklarının ortasında bir hançer gibi duran İstanbul'u ele geçirmekti. 1391 yılında tarihin gördüğü en zeki ve azimli komutanlardan biri olarak Bizans İmparatorluğu'nun kalbine, İstanbul surlarına dayandı. Bayezid'in kuşatma stratejisi zamanının ötesinde bir ustalık sergiliyordu. Şehri tamamen abluka altına alarak Bizans'ı nefessiz bırakmayı amaçladı. Kuşatma sırasında Bizans'ı zayıflatmak için Anadolu Hisarı'nın inşa edilmesi sadece askeri bir hamle değil, bir vizyonun ürünüydü. Her ne kadar şehir o dönemde alınamamış olsa da Bayezid'in bu girişimi, II. Mehmet'in 1453'teki zaferinin temel taşlarından biri oldu.
Niğbolu Savaşı, Avrupa'yı diz çöktüren zafer. Niğbolu Savaşı, Yıldırım Bayezid'in askeri dehasının doruk noktalarından biridir. 1396 yılında Avrupa'nın Birleşik Haçlı Orduları, Osmanlı'yı Balkanlardan söküp atmak amacıyla devasa bir orduyla yola çıktı. Ancak karşılarında yalnızca bir komutan değil, bir fırtına gibi esen Yıldırım Bayezid vardı. Bayezid, Haçlı ordusunun disiplinine karşı Osmanlı'nın esnek taktiklerini ustalıkla uyguladı. Osmanlı ordusu Haçlıların gücünü önce yıprattı, sonra Niğbolu Ovası'nda onları tamamen kuşatarak mahvetti. Bayezid bu zaferle sadece Osmanlı'nın değil, tüm İslam dünyasının kahramanı haline geldi. Zafer, Avrupa'da Osmanlı korkusunu zirveye taşıdı ve Bayezid'in adı Batı'da Yıldırım olarak efsaneleşti. 4. Anadolu Seferleri, Birlik ve gücün mimarı. Yıldırım Bayezid sadece zaferleriyle değil, Anadolu'daki Türk birliğini sağlama kararlılığıyla da tanınır. Osmanlı topraklarını genişletmek için çıktığı seferlerde, beylikler arasında birliği sağlayarak Osmanlı Devleti'nin gücünü pekiştirdi. Kadı Burhanettin Devleti'ne karşı zaferler. Bayezid, Anadolu'daki en güçlü rakiplerinden biri olan Kadı Burhanettin Devleti'ni dize getirdi. Bu zafer, Osmanlı'nın Anadolu'daki hakimiyetini daha da güçlendirdi. Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Germiyanoğulları beylikleri, diplomasi ve askeri güç kombinasyonuyla bu beylikleri Osmanlı'ya kattı. Bu hamleler, Bayezid'in hem bir savaşçı hem de bir devlet adamı olarak ne kadar ileri görüşlü olduğunu gösterdi. 5. Haçlılara karşı küçük zaferler ve Balkanlarda güç gösterisi. Yıldırım Bayezid, Niğbolu'dan sonra da Balkanlarda küçük çaplı birçok zafer kazandı. Bu zaferler, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini sağlamlaştırırken yerel halklar arasında Osmanlı'ya duyulan güveni artırdı. Bayezid, Balkanlardaki her zaferinde Osmanlı'nın gücünü yalnızca askeri alanda değil, adalet ve idare alanında da pekiştirdi. Ankara Savaşı öncesi hazırlıkları ve Timur'a karşı cesareti. Ankara Savaşı her ne kadar Osmanlı için büyük bir yenilgiyle sonuçlansa da, Yıldırım Bayezid'in cesareti ve kararlılığı ona tarihin en büyük komutanlarından biri unvanını kazandırdı. Timur gibi bir devi karşılamak için ordusunu toplarken, Anadolu'nun her köşesindeki halk onun liderliğine güveniyordu. Ankara Ovası'nda Timur'un sayıca üstün ordusuna karşı gösterdiği cesaret, Bayezid'in adını ölümsüzleştirdi. Savaş sırasında ordusunun su kaynaklarına ulaşamaması gibi büyük zorluklarla karşılaşsa da o asla geri adım atmadı ve sonuna kadar savaşmaya devam etti. Son Timur ve Yıldırım Bayezid, savaşın kaçınılmazlığı. YıldırımBayezid, Anadolu'da Türk birliğini sağlamak için harekete geçtiğinde Timur çoktan doğuda geniş bir imparatorluk kurmuştu. Her iki lider de fetih tutkusu, cesareti ve liderlik vasıflarıyla tanınıyordu. Ancak bu benzerlik onları kaçınılmaz bir çatışmaya sürüklüyordu. Bayezid, Timur'a gönderdiği mektuplardan birinde şöyle diyordu. Timur, senin kibrin ve hırsın cihanın huzurunu bozuyor. Osmanlı topraklarında barışı tesis ederken senin fitne dolu hamlelerin bize meydan okuyor. Eğer kendine güveniyorsan ordularımız karşılaşsın. Tarih kimin haklı olduğunu yazacaktır. Timur ise cevap olarak sert bir dille şunları söyledi. Bayezid, sen ki Anadolu'da kendini büyük bir hükümdar sanırsın ama benim karşımda bir çıraksın. Eğer gerçek bir savaşçıysan gel, yiğitçe çarpışalım. Ancak bil ki bu mücadeleden yalnızca biri galip çıkacak. Bu meydan okumalar iki hükümdar arasındaki düşmanlığı derinleştirdi ve diplomasi için artık bir yer bırakmadı. Timur, Anadolu'daki beylikleri Osmanlı'ya karşı kışkırtırken, Bayezid de Timur'un müttefiklerine saldırarak açıkça savaş hazırlığına başladı. Savaş anı 28 Temmuz 1402 Ankara Ovası. Timur ve Bayezid'in orduları Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Timur'un devasa ordusu stratejik bir üstünlükle su kaynaklarını ele geçirmişti. Bayezid'in askerleri sıcak yaz gününde susuzluktan perişan durumdaydı. Ancak Bayezid, savaş meydanında asla geri adım atmayan, ordusuna cesaret aşılayan bir lider olarak öne çıktı. Osmanlı ordusunda gerilim artıyor. Bayezid sabahın ilk ışıklarında ordusunun önüne çıkarak şöyle haykırdı. Evlatlarım, bugün burada yalnızca Osmanlı'nın değil, İslam'ın da izzeti için savaşacağız. Timur'un ordusu ne kadar büyük olursa olsun bizim imanımız daha büyüktür. Unutmayın, biz yalnızca toprak için değil, onurumuz için savaşıyoruz. Bu sözler Osmanlı askerlerine büyük bir moral verdi. Ancak Timur, ordusunun büyüklüğüne ve stratejisine güvenerek savaşın sonucundan emindi. Ordusunun önünde durarak kendi askerlerine şu sözlerle seslendi. Bugün burada yalnızca Bayezid'in ordusunu değil, onun kibir dolu krallığını da yok edeceğiz. Herkes görevini bilsin, bu savaş bizim zaferimizle anılacak. Savaş başlıyor, Çubuk Ovası'nda kan ve çelik. Timur, savaşın başında ordusunu birkaç kola ayırarak Osmanlı'nın kanatlarını zayıflatmayı hedefledi. Bayezid ise merkezde ordusunun en güçlü birliklerini topladı ve Timur'un ordusuna bir yıldırım gibi saldırdı.
Birinci çarpışma, Osmanlı'nın cesur hücumu. Bayezid'in süvarileri Timur'un ön saflarına bir ok gibi daldı. Osmanlı askerleri savaş alanında düşmana karşı destansı bir direnç gösteriyordu. Timur'un ordusundaki ilk çatışma hatları Osmanlı'nın azmi karşısında sarsıldı. Ancak Timur bir adım önde olduğunu biliyordu. Osmanlı ordusunun ihtiyacı olan su kaynaklarını önceden ele geçirmiş ve askerlerin moralini kırmak için planını devreye sokmuştu. İkin, ihanet ve dağılma. Timur'un stratejisi yalnızca savaş meydanıyla sınırlı değildi. Osmanlı ordusundaki bazı Tatar birlikleri Timur'un vaatlerine kanarak taraf değiştirdi. Bayezid bu ihanet karşısında dahi yılmadı ve ordusuna şöyle seslendi. Bizi terk edenler tarih boyunca utançla anılacak. Ancak biz burada kalanlar zaferle ölümsüzleşeceğiz. Bu sözler Osmanlı askerlerinin yüreğini bir kez daha ateşledi. Ancak Timur'un Hindistan'dan getirdiği fil birlikleri Osmanlı hatlarını psikolojik olarak zayıflatmaya başladı. Bayezid'in direnişi ve Timur'un zaferi. Bayezid, savaşın en çetin anında bizzat kılıcını kuşanarak ön saflara indi. Düşman askerlerini bir yıldırım gibi biçerken, Osmanlı ordusu onun etrafında bir kalkan gibi kenetlendi. Ancak Timur'un stratejik üstünlüğü savaşın seyrini değiştirdi. Son direniş. Bayezid ordusunun geri kalanıyla birlikte düşmana son bir darbe indirmek için ileri atıldı. Tarihçiler onun savaş meydanında bir hükümdar gibi değil, bir asker gibi savaştığını yazar. Ancak Osmanlı ordusu artık tükenmişti. Timur'un ordusu sayısal ve stratejik avantajını kullanarak Osmanlı'yı kuşattı. Bayezid'in esareti, onur ve hüzün. Yıldırım Bayezid, savaş meydanında sonuna kadar savaşmış ancak Timur'un askerleri tarafından esir alınmıştı. Timur, Bayezid'i bir savaş ganimeti olarak yanında dolaştırmaya karar verdi. Rivayetlere göre Timur ile Bayezid arasında esaret sırasında geçen şu konuşma tarih kitaplarına kazındı. Timur, seni büyük bir lider sanıyordum Bayezid. Ancak bu savaşta ne kazandın? Bayezid, ben kaybettim ama sen kazandığını sanıyorsun. Unutma Timur, benim topraklarım düşebilir ama ruhum asla boyun eğmez.